Dr. Ergül Korkmazer, Nevşehir'de görev yapıyorum. Biorezonans vücuttaki frekanslarla işleyen bir sistem. Vücuttaki istenmeyen frekansları siliyoruz kısacası. Biorezonans frekanslarla çalışan bir sistem. Çok da güzel bir sistem. Vücuttaki frekansları, istenmeyen frekansları vücuttan kaldırıyor. Yan etkisi yok. Gayet güzel. İlaç gibi değil. Vücuda herhangi bir madde girmiyor dışarıdan. O yüzden çok güzel. Kullanımı rahat. Hasta için de konforlu bir yöntem. Daha çok sigara hastalarında kullanıyoruz. Sigara içme isteğini, yani sigara frekansını sildiğini görüyoruz. Hasta sigara içmeyi istemiyorum artık doktor hanım, isteğim geçti diyor. Ve bu sigarayı bırakma da bizim için çok önemli. Yan etkisi yok. Biyolojik sistemler üzerinden çalıştığı için gayet güzel. Etkiliğimiz çok yüksek. %90'ların üzerinde etkisi var. Mora terapiyi öneriyorum. Bir yıldır kullanıyorum. Gayet güzel, yan etkisi yok. Doktor arkadaşlarıma ve sigara, alkol bırakmak isteyen hastalara şiddetle öneririm.